Ozan. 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 Ozan yapma. Ozan yapma. Ozan yapma. Hadi. Hadi.
Evet evet aradı şimdi. Ölüm fermanını imzalamış. Sana imzalayacağını söylemiştim. Aklını kullandı. Defteri kansız kapattı. Birazdan gidip babamın şerefini o kadından ellerimle alacağım.
Gerçekten tek derdin Sitare değil mi? Ya ben hiç konuya dahil bile değilim değil mi yani? Bana ne oldu umrunda değil zaten. Sitare de Sitare, Sitare de Sitare. Üzülürsen Sitare'ye üzülürsün değil mi?
Eğer şimdi bana ne olduğunu söylemezsen Sitare Hanım'ı arayıp kendim sorarım.
Bak Zeynep, ben... Hoş geldin. Ya aramıza dönmene sevindim sonunda. En heyecanlı yerinde.
Ozan, ne söyleyeceksen söyle, yoksa ben gidiyorum.
Bak.
Sitare Hanım arıyor.
Açma, sakın açma.
Saçmalama.
Tamam aç ya. Aç. Konuş, Sitare'yle konuş, sor ona. Neler olmuş sor, o anlatsın sana, tamam mı? Nasıl olsa bana değil ona güveniyorsun ya. O anlatsın.
Sitare Hanım, benim sizle konuşmak istediğim çok önemli bir şey var.
Zeynep. Zeynep ölüyorum.
Ne? N- ne dediniz?
Zehirlendim. Ambulans bekliyorum.
Zehirlendiniz mi? Evde tek misiniz? Birileri var mı?
Eğer Ozan yanındaysa beklesin. Yapmasın. İşi bekletsin. Yok.
Sitare Hanım ne işi ya? Alo, alo. Aç, aç ya.
Eh peki o zaman görüşürüz Doruk'cum. Kaç bakalım sen kaç. Bayılırım ben böyle zor beğenen erkeklere. Aa, hayatım ne bu acele üstüme çıkacaksın?
Ya bana taksi lazım. Yok ben bekleyemem duraktan falan çevirmeyi. Lütfen hemen gönderin.
Oo bu saatte zor. Nereye gidiyorsun ben bırakayım.
Ya benim Sitare Hanım'a gitmem lazım acil.
Tamam atla. Çabuk çabuk.
Önce imza. Önce imza.
Anne, orada sabah olduğunda mükemmel bir güne uyanacağını bil. Başardık anne. Sonunda o kadından yılların acısını çıkarmayı başardık.
Hadi aç ne olur hadi. Evde yalnız galiba, yardımcıları da yok herhalde.
Ay bir sakin olur musun? Tam olarak ne söyledi sana?
Ölüyorum dedi. Zehirlenmiş galiba, ambulans çağırın falan dedi.
Ay mantar değildir inşallah. Neydi şu milletin sağdan soldan topladığı? Ee, köy göçüren. Ay yok artık. Ay vallahi onu bulup yediyse çok gülerim.
Hadi aç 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 ne olur ne olur.
Ay balık mı tavuk mu acaba? Ay çünkü yani ikisinin şiddeti değişir, o yüzden soruyorum.
Ya lütfen biraz daha hızlı olur musunuz?
Hayatım bu ambulans değil yalnız. Zaten boşuna gidiyoruz. kırk kere gitmiştir ambulans şimdi.
Ne bu şimdi? Yıldırma politikası mı? Hadi Sitare. Saatlerce bekleyemem. Bak çok işim var. Daha adliyeye gideceğim.
Ambulans.
Sitare? Sitare? Sitare?